Evet arkadaşlar, kendi hesabımıza döndük. Zaten yapacak bir şey yoktu. Diğer hesabında e, transfer marketi açılmadı. E, telefon uygulamasından ve, ve webten. Dediğim gibi o benim işimi çok kolaylaştırıyordu. Oyunun istediği her şeyi yaptım. Her gün zaten oynuyoruz, ediyoruz, maçlar yapıyoruz falan ama bir türlü açılmadı. Zaten hani yorumlarda da yazanlar vardı. Bayağı, ben bayağıdır oynuyorum açılmıyor tarzı e, yorumlar görüyordum. Şimdi bu bölümde fut Champions playofflarımızı oynayacağız. Bu hafta biraz geç kaldım. Bir, birkaç gün video çekemedim. Şimdi playofflarımız var. E, kadromuzda da ufak değişiklikler var. E, Weghorst geri döndü abi ve onun dışında Tonali de geri döndü. Tonali upgrade aldı. Ben Tonali'yi yapmıştım. Çok güzel görünüyor. Orta yüksek. Tam istediğim C D M yani boyu olsun, driblingi olsun, defansı. Defansı bir tık daha yüksek olabilirdi ama hala da upgrade alabilme şansı var mı tam emin değilim. beş maç oldu mu olmadı mı hatırlamıyorum ama onun dışında her şeyi çok güzel. Yani güzel bir C D M. E, Lorenzo Insigne'yi aldım. Neymar'ı çıkardım kadrodan, yedeklerde kendisi. Aslında orada bir Mkhitaryan, Tonali bir denedim ama e, biraz kimya e, eksik kalıyordu. Yani İngiltere'den orta sahaya iki yönlü oynayabilecek bir adam bulamadım. Bruno Fernandes var ama artık e, yetersiz. O yüzden böyle bir şey yaptım. Insigne inanılmaz duruyor yani. Yüksek orta dört dört zaten oyundaki en iyi driblinglerden birine sahip. Böyle bir dribbling istatistiği yok. E, dayanıklılığı var. Yani şutları iyi, plasesi var. Yani çok güzel kart. Insigne gerçekten güzel kart. Pasları olsun. Hawk'la oynayacak. Onun dışında bir de Pellegrini'yi aldım. Pellegrini orta sahada. Bakalım orta orta bir denemek istedim ya. bir seksen altı boyu var. Driblingi falan çok güzel. Yani atağa katkısı iyi olacaktır. Defansı da var. Dayanıklılığı var. Agresifliği bir tık az ama yine de e, kart güzel duruyor. Bakalım bu kadroyla devam. Abi de Cancelo'yu aldım. Casillas. <laughs> Yani deneyeceğiz, yapacak bir şey yok. E, Cancelo'yu aldım bir de. Cancelo da pahalıydı yani yüz doksan beş K'ya aldım. Ama tabii ki güzel bir bek. Bakalım bu kadroyla playoff'lara oynayacağız. Haydi ilk maça geçelim. Sissoko, Mbappe, Ben Yedder, Abedi Pele, Marquinhos, Hakimi, takım güzel. Kaldığı yerden devam. Kaldığı yerden. O alış dönüş o nasıl oldu? Ben de toparlayamaz sandım ama adam direkt aldı vurdu ya. Cruyff'um, Cruyff'um özlemiş beni Cruyff'um.
Cruyff, Cruyff fırsatçılığını konuşturdu. Weghorst yine bak kaç üç asist bir gol falan bir şeyler yaptı yine ya. Gerçi üç asist bir gol olamaz da. İkinci maçımız. Haydi bakalım. Maradona, Torres, Mkhitaryan, Tonali, Barella. Güzel. Smith Rowe var. Defansını göremedim ama yani iyi bir takım diyelim. Tonali değil pardon Cruyff. Saçlar biraz benziyor da ikisinin. Bu Insigne ne oğlum? Insigne çok iyi lan. Neymar'dan sonra çok iyi geldi yani. Zaten Insigne'yi ben çok severim yani. Dribbling'i falan gold kartının bile çok iyi. Insigne gerçekten her zaman bizim serverlar için bir nimet ya. Oy doksan dört Gullit mi? Of of of. Moments paketlerinden neler çıkıyor değil mi? Bir de bize bak. Evet, Casillas. Evet. Evet. Çok çabuk kapatıyor ya. Güzel, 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 güzel. Orayı savunmayacağını biliyordum. Vurmak zorundaydım. Cruyff hadi be. Oğlum bak sen çok kaşınıyorsun. Hadi lan hadi lan. Şuradan o üç tane gol atardık şu adama ya. Aa, bu kaçmaz. Bu kaçmaz. Bu kaçmaz. Bu kaçmaz. Bu kaçmaz. Çok iyi düşündük orada. Abi o kaçmaz ya. Çok netti. Oğlum bak sen harbi patlayacaksın. At bunu. Lan oğlum. Aa! Hangisini atacağız? Vallahi billahi hangisini atacağız ya? Kaç tane kaçtı? Lan. Lan ne oldu orada, aklım karıştı. Ay ya abi şu Casillas'ın yediğine bak. Şurada gol olmayana bak ya. Weghorst oğlum seni bunun için çıkarmadım. Seni bunun için çıkarmadım.
Ya daha kaç tane şut çekeceğim oğlum, hadi ya. Hadi ya. Bırak şu topu artık, hadi ya. Çok oynadın. Harbi çok oynadın. Şunu atman gerekiyordu. Şunu atman gerekiyordu. Şöyle top tutanlara var ya, çok sinir oluyorum ya. Atak yap kardeşim, atak yap ya. Şimdi atacak ama golü değil mi? Aslında doksan artıyı bekledi bilerek. Abi inanılmaz şeyler oluyor bu maç. Bu maç inanılmaz şeyler oluyor. Ka- Carlos kaldı. Carlos kaldı. Carlos kaldı ya. Abi seçtim adamı, seçtim Allah aşkına. Şu ayarı kapatacağım, lanet olsun. Vallahi lanet olsun ya. Bıktım bak, şunlardan gol yemekten bıktım ya. Ulan ben orada şeyi seçiyorum. Tonali'yi seçiyorum. Ne bileyim. Diaz'ı seçiyorum. Varane'ı seçiyorum. Yazık oldu ya. Abi rezildi ya. Rakip gerçekten rezildi ya. Ya sadece tek yaptığı şey topa sahip olmak ya. Anasını satayım, kaç tane kaçırdım. İlla doksan artı mı yemem lazım yani. Ben atamayacak mıyım hiç? Yine başladık sinir küpü olmaya ya. Bu nedir arkadaş, bu nedir ya? Ne yapıyorsun Casillas ya? Ne yapıyorsun ya? Bu nasıl bir şey abi ya? Sen nesin? Yarı geçirgen misin? Hücre zarı mısın sen ya? Burada da bak şeyi seçiyorum. Kim abi? Varane'ı seçiyorum. on dokuz numarayla oradayım. Bak oraya gidiyorum hatta. Bak Varane'layım bak. Carlos, yemin ediyorum sırf şunun yüzünden beklere uzun adamlar alacağım ya. Yani bana hani seçtiğim adamı vermese bile. Ya da bilmiyorum, o ayarları değiştireceğim yani. Yazık ya. Casillas zaten onu yemese olmaz. Değil mi? Adam çok şu, şu adama kaybettiğim için çok sinir oldum şu anda kendime. Gerçekten şu adama kaybedeceğimiz bir maç değildi yani. Bu adam maç kazanmamalıydı ya. Casillas'a bak. Beyinsiz ya. Beyinsiz ya. Yemin ediyorum beyin yok bu Casillas'ta ya. Bak benim oyuncuya bak. Hadi oyuncuyu geçtim mi? Casillas ne yapıyor abi? Yani elini yukarı değil de şöyle açsa kurtaracak ya. Böyle bir şey yok ya. Ya şu ya şu. Bunu kodlamayan FIFA çalışanına yani E A çalışanına şimdi buradan kucak dolusu sevgiler. Ya maç boyunca hani pozisyonum olmasa anlarım, hani bir şutum iki şutum olsa anlarım da neler neler kaçtı. İlk yarı, ilk yirmi dakika otuz dakika neler neler kaçırdık. Sonra gelip şunların gol olması falan. Bunlar insanı sinir ediyor zaten. Haydi. Dördüncü maçımız. Leva, Nkunku, güzel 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 bir takım kurmuş rakibimiz.
Aa oğlum atacaksan zaten sağ ol. Topu kapmak için öyle bir şey verdi ki, uğraş verdi ki. Çıkmıyor. Çıkmayacağım mı? Heh, çıktı. O kadar şey yaptı ki topu kapmak için. İyi de e, alan kapatıyordu dedim. Herhalde bizi parçalayacak, çıktı. Beşinci maçımıza geçiyoruz. Rakibimiz Cruyff'u var, Cantona var, Mbappe var. Tehlikeli bir takım olabilir. Çıkma lan. Maçı ver çık. Tam maçı ver çık. Ne kadar uyuzsunuz ya. Fair play denen bir şey kalmamış. Maçı verip çıksan ölürsün. Hem burada benim işimi de kolaylaştıracaktın. Evet, beşinci maçımızı artık geçebilir miyiz derken bu şekilde değil abi. Bak bu, <laughs> bu şekilde değil ama. Ya bu biraz şey oldu. Hardcore geldi gibi. Hadi ya. Adamların kalecilere bak ya. Bir de bizimkine bak. Vurdun. <laughs> Döndü döndü bu adam. Yapıyor bu işi, yapıyor ya. Gelecek arkaya posteri gelecek. Of, tiki takama bakar mısın ya? Tiki takama bak ya. Ya tiki taka yok gerçi de bu şey. E, güzel futbol neydi? Aklıma gelmedi. Resmen oyuncu hareket etmedi. Seçemedim. Yemeyelim. Yemeyelim, yedik. Çok kötü gol. Çok kötü gol abi. Orada Quaresma Quaresma yedirdi bize golü. Öyle bir kontrol yok yani. Resmen adam şu anda oyuna ortak oldu. Atarız yine de. Kötü gol yedik yani. Quaresma'dan acil kurtulmamız lazım. Quaresma bu anı mı bekliyordun? Gerçekten bu anı mı bekliyordun? Ama adam zaten şey yapıyor ya. Ultra atak falan bir şey açtı. Full baskı açtı. Arkayı boş bırakıyor. Benim de zaten kanatlarda dört dört ikideyim şu anda. Arkaya koşu yap talimatı var. Öyle olunca direkt boşluk buluyoruz. En aşağıya at şunu. En aşağıyaydı yine. En aşağıyaydı. Yani şu paslar istediğim yere bir gitse.
Yeme. Allah kahretsin ya. Son atak. Evet. Harika pas. Bitir. Bu kadar. Evet. Bakalım. Altıncı maçımız. Güzel bir İtalya kadrosu. İtalyanlardan her zaman korkuyorum. Casillas. Casillas senin... Hadi yani yeneriz rakibi de gerçekten kaleci çok sinirimi bozmaya başladı. Insigne. Insigne karayolları orası. Ah, yani neyse devam devam. Devam. Ya dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Lan? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Helal lan Weghorst. Devam. Bu maçı sakin kalamazsak kazanamayız. O yüzden sakin kalıp kazanıyoruz. Bu kadar basit. Eh, eh, ama yani. Oha! Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten. Yok yok çok iyi. Çok iyi. Bravo. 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 Harikasınız. Harikasınız. Hadi. Hadi artık. Yeniyoruz. Hadi. Neymar yeni girdi bu arada. Onu ben uyandırayım ve Zanetti'nin stamina'ya dikkat edelim. Neymar da yeni girdi. Ve adam oyunun başından beri baskı oynuyor. Yani hızlı oyun oynuyor. Hala ama dayanıyor gördüğünüz gibi. Götür! Götür! Ne olursun götür ya. Güven! Güven.
Cruyff olsa vurmazdım. Aa, ne oldu? Ben yapmadım, ne oldu ya? Abi ne oluyor? Bu maçın bitmesi lazım şu anda, çok acil. Çok acil. Kaldıramam. Kaldıramam. Ha! Allah'ım, kontroller bende değil. Ortayı da istediğim yere açmadı. Ne oluyor oğlum? Aha. Aha. Bayılttım. Varan lan, Varan, Varan. Çık git. Şimdi ağzımdan kötü bir şey çıkacak. Git ya. Lanet olsun ya. Evet, yedinci maçımız. Rakibimiz oy Totti, Cristiano Ronaldo'lu, Diaz'lı, Varan'lı, Eriksen'li bir takım. Ay çok kötü hata lan. Aşağıyı koru. Ay bu nasıl bir korumak anasını satayım. Aşağıyı koru da yani nasıl bir korumak. Orada ben pas arası yaparım diye ilkinde zaten o hatayı yaptım ama pek beklediğim gibi şey olmadı. Sonuçlanmadı. Olur böyle arada. Helal. Weghorst. Oralarda bitiriyor yani, hiç affetmiyor. Sağ sol falan hiç. Bu adamı artık anlatabilecek kelime bulamıyorum ben. Gerçekten posterin yapılma zamanı geldi. Arkadaş normal çarpı atarım, üçgen gibi atar. Üçgene basarım, normal çarpı gibi atar. Nerede ne pas vereceğimi şaşırdım ya vallahi bu sene. Oradan kaçarsa abi sen niye yukarı Allah aşkına? Bu ne rezil bir gol. Bu ne rezil bir gol. Allah'tan şu adam var ya. O nasıl bir vuruştu peki? Haydi bakalım sekizinci maçımız Tonali, Dembele. Of. Takım iyi gibi.
Nasıl geçti o ya? Bomboş. Atıyorsun bunu Cruyff. Oha! Nasıl kaleci oğlum bunlar ya? Borolu yemedi. Ama abi bak ya. Bu ama bu olmaz ki ya. Bu olmaz abi. Bu olmaz yani. Yumuşak da vurdu ya. Öyle sert de vurmadı. Şunu yemezsin ya. Kart, kart çok iyi ya. Kart çok iyi abi. Karşı koyamıyorsun. Yani bağlantı farkı da var tabii ki ama yani kart da çok iyi. Adam çok hızlı kapı yani çok hızlı oynuyor. Çok hızlı kapatıyor. Hızlı oynadığı için bütün müdahaleleri çok seri ve hızlı. Oradan biraz kaybediyoruz şu anda. Benim yaptığım ilk kontrollerle adamınki aynı değil. Çok çabuk her yere koşuyor. Çok çabuk yani her uyguladığını çok seri yapıyor. O yüzden biraz zorlanıyoruz. Yoksa hani atağında falan çok fazla bir şey yok. Yani bizim gol beklentimiz daha fazla zaten. Daha çok şut çekmişiz. Sadece nerede sıkıntımız var? Dribbling oranımız çok kötü. Çok çabuk kapıyor çünkü topu. Atakta biraz daha e, ne diyeyim ya yaratıcı da oluyoruz ama bağlantı bir yerde biliyor. Böyle bir kapa, böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok. Yani pas atana kadar zaten geliyor alıyor. Yani tam kurtuldum diyorsun. Pası bu sefer geç attığı için orada kapıyor. Biz bu adamla başa çıkamayız maalesef. Yani çıkarız. Çok güzel de çıkarız aslında da bu şartlarda değil maalesef. Bu kart. <sighs> Bu kart inanılmaz. <laughs> Gerçekten darmadağın etti bizi. Yani Potum Mbappe'den sonra böyle bir kart görmemiştim. Gördüm. Çok kayıyor ya. Neyse aldık ama bir de Insigne kayıyor yani. Offside yok. Aa! <laughs> Harika ya, adamı gördüm. Kaleciyi açtığını da gördük ama yakın köşeye vurdum abi. O nasıl gol olmadı?
Bilmiyorum, bu adamın yani değişik bir planı var ya. Buymuş, buymuş demek ki. Son gelen iki rakip de fena değil yani, bu dahil. Bu ve bir önceki gayet iyi rakipler. Bu adam bunu biliyor ya, bunu biliyor. Sürekli bunu yapıyor çünkü. Her kornerde bunu yapıyor. Arkadaşlar ben çıkacağım. Gerçekten çıkacağım. Yani bu tarzda çok oynamak istemiyorum. Zaten uzun bir aradan sonra yeni döndük hesaba. Gerçekten şu anda bu rakiple uğraşamayacağım. O yüzden ilk top dışarı çıktığında çıkacağım. Zaten gol atacak büyük ihtimal. Tamam, çıkalım. Yani gerçekten topu vermiyor zaten. Hiç e, kapmak için de uğraşamayacağım. Kapmak için uğraştığımız zaman zaten arkada boşluk vereceğiz. Gol yiyeceğiz. O yüzden gerek yok kasmaya. Son maçımızı da yapalım. Ondan sonra gidelim. Hatta bir şey diyeceğim. Bir dakika. Son maça gerek var mı ki? Son maça gerek yok zaten. Değil mi? dört puan alıyoruz aynen. Ya bunu yenildiğimize göre burada bitirebiliriz. Bir seksen altılık Semedo alırım. Onu T O T S dönemine kadar kullanırız en azından. E, Weghorst abi bir şey demeye gerek yok zaten. Insigne'yi beğendim. Insigne'yi. Yani Insigne'nin bile ağır olduğu maçlar oldu. Siz düşünün. Yani bağlantı biraz kötüydü. Her ne kadar kırk M S falan olsa da Insigne'yi bile döndüremediğimiz anlar oldu. E, Tonali güzel. Tonali çok iyi iş yaptı. Bayağı da top kaptı yani. Tonali'yi sevdim. E, başka Pellegrini de hiç fena değildi. Yani bir şeyler yaptı ama yani dediğim gibi hani şu ileride e, Cruyff dışındakileri başka kimsenin takımında göremezsiniz. Yani şey takımlarda göremezsiniz. Üst düzey takımlarda göremezsiniz. Ama bizim de maalesef bütçe bu kadar olduğu için yapacak bir şey yok. Bu arada hemen şeye gidelim. İki tane kampanya oyuncusu seçimi var. Onları açmak istiyorum. Fazla bekletmeyeceğim. Bakalım şuradan güzel bir şey çıkartırsak iyi olur. E, paketleri de biriktiriyorum. Güzel paketlerimiz var. Nadir paketler falan bayağı var. Şuradan bir paket açalım. Zaten bizi şeye gönderecek. Oyuncu seçimini. İki tane kampanya oyuncu seçimimiz. Bakalım içinden Birthday, kaptanlar, bir de e, geleceğin yıldızları. Ver oradan bir Birthday Ronaldo. Tadic verdi. Tamam. Olabilir. Tadic olabilir. İki tane aynı verme. Biraz renkli renkli göreyim orayı. Hadi ya. Alan be. <laughs> Güzel. Alanı verdi lan. Alanı verdi. Çok iyi. altı yüz K oğlum. Yok altı yüz K değil. Önceki fiyatı altı yüz K da üç yüz üç yüz elli falan. Abi alan of tertemiz oldu biliyor musunuz? Tertemiz oldu. Tamam. Alanla V L'miz var. Bir dahaki bölüm V L'miz var alanla. Şöyle kadroya da cuk oturtmadık mı ya? Ama Tonali gidecek işte o zaman. Tonali gider. Tonali gitsin abi zaten. Alan gelmiş. Yani Alan gelmiş yani. Tonali kim? Değil mi? Alanı alalım hemen şuraya. Abi alan geldi ya. Harika. İyi ki yapmışım. Bir kere yaptım. İkinciyi yapmayacaktım ama alan of çok iyi çok iyi çok iyi. Alan agresiflik falan. Oy tamam. Alan çok iyi oldu. Harika. dört beş orta yüksek. Yani Tonali'den kat kat daha iyi. Kat kat daha iyi. Zaten Tonali'nin ben defansını çok beğenmiyordum. Onun dışındaki istatistikleri güzel yani. Dayanıklılığı mesela az. O da var. Alan çok iyi oldu ya. Alan harika oldu. O zaman arkadaşlar bunlar da gidiyor. Bunlar da gidiyor. Bunları satarız. Insigne'de teşekkür ederim. Ee, Tonali gider. Buraya bir alan gelir. Uf, tertemiz. Şuraya da şimdilik bir Neymar'ı koyalım. Oy paketa oy oy. Şöyle yapmadık mı peki? Belki ufak tefek bir ekleme de yapabiliriz. O zaten şey full kimya olacak. Weghorst full kimya olacak. Tamam abi, takım iyi. Yani burada Neymar'dan <laughs> biraz şikayetçiyim ama şu anda iyi oldu yani. Alan düşünüyordum zaten alanı kadroda ama üç yüz K fazla diyordum. E, Tonali falan vardı bir de. Güzel oldu. Tamam. Başka bir kadroda yapabiliriz ama. Duruma göre bakarız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.